Don't make this personal. I'm not nice.
Kutlu adalarda bir söz vardır. Rüzgar ancak nefesimizi çalarak konuşabilir. Senna'nın içinde olduğu bu dünya aslında kendisine hiç de yabancı olmayan bir dünyadır ışık muhafızı için. Daha yaşı çok ufakken tanıştı Karasis'le. Harrowing'in enkazları yaşadığı adanın kıyılarına vurduğu zaman. Yaşamla temasa geçen Karasis yeniden uyandı o derin uykusundan. Karasis Senna'nın köyüne ulaştığında yakınlarda bulunan bir ışık muhafızının müdahalesi sayesinde ruh fırtınasından kurtuldular. Ancak saldıran sis sonra nedeni belirsiz bir şekilde Senna'ya doğru çekiliyordu. Sis onu işaretlemiş, Senna lanetlenmişti. Dehşetleri kızın peşini bırakmıyor ve adeta ateşe giden kelebekler gibi ona gidiyordu. Her gölgede onu nelerin bekliyor olabileceğini hayal etmek zorunda kalıyordu Senna. Ve sis sanki bunun olmasını istercesine kartlarını asla açık oynamıyordu. Köye olan saldırıyı durduran muhafız Urias, Sis'in neden bir tek bu kıza çekildiğini anlamıyordu. Ancak bildiği tek şey eğer hayatta kalmak istiyorsa Senna'nın Sis'e karşı savaşmasını öğrenmesi gerektiğiydi. Böylece Senna, Kara Sis'in ilk ortaya çıktığı Kutlu Adalar'da kurulmuş kutsal bir birlik olan Işık Muhafızlarına Urias'ın çırağı olarak katıldı. Ruhunu ışık halinde yoğunlaştırmayı öğrenip Urias'ın ona verdiği yadigar taştan silahları kullanmakta ustalaşarak karanlığın bir avcısı oldu. Buna rağmen Senna herkese bir tabanca boyu mesafede duruyordu. Çünkü onlarla çok samimi olursa Sis yeniden geldiği zaman zarar görmelerinden endişe duyuyordu. Senna aynı yerde pek uzun süre kalamıyordu. Bunu Urias'la ona evlerini açan herkesin mutlaka kuşatmaya uğradığına tanık olarak öğrenmişlerdi. Urias öldürüldükten sonra Senna bir daha kimseyle yakınlık kurabileceğini sanmıyordu. Senna istemeye istemeye Demacia'ya, Urias'ın ailesinde olanları haber vermeye gitti. Orada ustasının oğlu Lucian'la tanıştı. Lucian, babasının ardından düzenlenecek yas törenine katılmakta çok ısrar etti. Senna kabul etmek zorunda kaldı. Daha onu gördüğü ilk andan çok telaşlanmıştı Senna. Etrafını ördüğü duvarların bu kadar inatçı, bu kadar esprili, bu kadar sevgi dolu birine engel olup olmayacağını bilmiyordu. Zaman içinde Lucian'ın yerinin Senna'nın ortağı olarak muhafızların yanı, Senna'nın yerinin de onun yanı olduğu anlaşıldı. Birlikte savaştıkça aralarındaki bağ da güçlendi. Ve Senna, duvarlarının yararının insanları dışarıda tutmak değil, onun izin verdiklerini içeri almak olduğunu öğrendi.
Fakat Lucian'ın Senna'ya duyduğu aşk büyüdükçe onu lanetinden kurtarma arzusu da artıyordu. Zamanla bu tek gayesi haline geldi. Gözlerindeki ışık tabancasına geçmişti. Senna, Lucian'ın artık sevgisini değil, sadece üzüntüsünü görebildiğinden kuşkulanıyordu. Zincirli Gardiyan'la da bu sorunlarına çare ararken karşılaştılar. Afetin ve Senna'nın lanetinin etrafındaki gizemi aydınlatmaya çok yaklaşmışlardı ve Lucian, Senna'nın geri dönme teklifini reddetti. Senna, Thresh'le Lucian'ın arasına girerken hortlağın zincirleri muhafıza doğru savruldu. Ancak Senna'nın acısı tırpandan çok Lucian'ın suratındaki ızdırabıydı.
It ends now.
Senna öldürücü darbeyi hissedip kaybettiğinin farkına varırken bir yandan da ufacık bir umut ışığı gördü. Çünkü kendisine ömür boyu musallat olmuş kara sisten korkması gerekmiyordu. Thresh'in fenerine girip içeride neler olduğunu görebilirdi artık. Lucian yıllar boyu sevdiğini huzura kavuşturmak için çabalarken Senna da hayalet hapishanesini gezdi ve lanetinin yaşam olduğunu öğrendi. Onun içindeki yaşam alevi herkesinkinden parlak yanıyordu. Bunun sebebi ise Harrowing'in getirdiği enkazda dünyayı terk edemeyen bir hayaletin doğa dışı yaşamını ona aktarmasıydı. Bu gücü kullanarak sisi içine çekebilir ve hatta içerisinde bulunduğu fenerdeki ruhları da serbest bırakabilirdi. Lucian içerideki ruhların gazabına son vermek için kırılmış tabancasını lambanın içine soktuğunda Senna hazır bekliyordu ve diğer ruhlardan topladığı sise bürünerek kaçmaya başladı. Aslında ölüydü. Ancak laneti ona bir lütuftu ve ölüm onun için asla bir son değildi.